Daha çok haklıyım.
Evet, yarın okulu kırıyoruz.
Haklısın.
Çünkü Ada on beş gündür her gün bir sınava girerek ve hepsinden yüz doksan beş, yüz doksan beş çakarak ortalamasını doksan yedi olarak şu anda e-okuldan öğrenmiş bulunuyoruz.
Hem de çok haklısın. Bazı günler iki tane. Ama ben daha çok haklıyım.
Evet, sen daha çok haklısın Ada.
Haklısın.
Ada sen daha çok haklısın. Niye? Niye diye sor bana. Anne niye daha çok haklısın?
Niye? Çok haklısın.
Çünkü ortalamayı doksan yedi getiren bir çocuktan daha haklı kim olabilir Ada?
Ama ben
Sen, evet. Evet.
daha çok haklıyım.
Kesinlikle daha çok haklısın Ada. Tişörtü göreyim Ada. Tişörtü göreyim.
The best girl ever.
The best girl ever ya. Yemin ediyorum tam da konu tişörtü. Tam da bugüne hitaben Allah'ım ya Rabbim. Şu doksan yedi ortalamayı susayım, kimseye söylemeyeyim. Şşş. Adanın ortalaması dokuz nokta yedi. Tü, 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 maşallah nazar değmez inşallah.
Ben dokuz nokta yedi aldım.